Merhabalar herkese. ATS Emlak'tan Lütfi Yetiş. Bugün Efeler Mahallesi'ne geldik. 6+1 tam müstakil havuzlu, özel otoparklı, kendine ait bir şelalesi bulunan, oldukça geniş kullanım alanına sahip olan bu villamızı gelin hep birlikte tanıtalım. Buyurun. 6+1 villamızı gelin hep birlikte tanıtalım. Hemen kapıdan girdiğimizde sol tarafta bizi mutfak karşılamakta. Toplamda 20 metrekare kullanım alanına sahip olan mutfağımızın buzdolabı için burası düşünülmüş. Gerçekten mutfak dolapları olsun, kullanım alanı olsun çok çok geniş. Hemen kapı arkasını bile, yani şöyle gösterecek olursak tavandan kapı arkasına bile dolap uygulanmış. Çok iyi düşünülmüş, yeterince dolap sayısı olan, kullanımı geniş olan, aynı şekilde buraya çok rahat masa ve sandalyenizi koyabileceğiniz çitlerden bir çerçeve yapılmış, çok güzel, çok modern bir görüntü elde edilmiştir. Bir boy aynası tercih edilmiştir. Şöyle gösterecek olursak mutfağımız bu şekilde. Mutfağımızdan çıkacak olursak hemen karşı tarafta aynı şekilde bir adet daha boy aynası bizi karşılamaktadır. Karşı tarafta tuvaletimiz bulunmaktadır. Hemen mutfaktan çıktıktan sonra ortak kullanım WC karşılamaktadır. Spot aydınlatmaların güzelliği ile karşılaşıyoruz. Onun dışında tüm kapı ve pencerelerimizde elektrikli panjur sistemimiz mevcut demiştik zaten. Göründüğü gibi TV ünitesi olarak alçıpandan bir TV ünitesi yapılmış ve bu duvarda düşünülmüştür. Onun dışında yukarıdaki odalarda mutfak da dahil olmak üzere salonumuzda oldukça çok sık kullanılmış, çitlerden çerçeve yapılmış, çok güzel, çok şık, çok modern bir görüntü elde edilmiştir. Aynı şekilde bu tarafta da çitlerden çerçeve yapılmıştır. Toplamda 3 tane penceresi bulunmaktadır. Üçü de dikey olarak kullanılmıştır. Hepsinden bahçeye çıkış alanımız mevcuttur. Şöyle buradan zaten havuz bölümüne çıkmaktayız. Bu taraftan da aynı şekilde havuza çıkışımız bulunmakta. Bu taraftan da havuzumuza çıkışımız bulunmakta. Salonumuzun bir diğer tarafı olan bu taraftan da bahçe alanımıza çıkışımız bulunmaktadır. Villamızın orta katına, yani ikinci katına geldik. İkinci katımızda toplamda 3 adet oda bulunmakta. 2 tanesi ebeveyn banyolu, bir tane de ortak kullanım tuvalet ve banyomuz bulunmaktadır. Hemen arkadaki odamla başlayacak olursak toplamda 40 metrekare kullanım alanına sahip olan odamızda yerlerde açık gri fayans kullanılmıştır. Spot aydınlatmalar tercih edilmiş. LED aydınlatmalar çok güzel bir hava katmıştır. Bu odamızın ekstradan küçük bir balkonu bulunmaktadır. Balkondan içeri girdiğimizde camlarımız dikey cam olarak kullanılmış. Odaya ferah, daha aydınlık bir görüntü sağlamıştır. Dediğimiz gibi başta da tüm kapı ve pencerelerimizde elektrikli panjur sistemi bulunmaktadır. Bu odamız ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyosuna geçecek olursak Hemen bu odadan da çıkacak olursak diğer odamıza devam edelim. Bu odamızın toplam kullanım alanı 30 metrekare kullanım alanına sahiptir. Aynı şekilde led aydınlatmalar, spot aydınlatmalar tercih edilmiş. Daha modern, daha şık durmaktadır. Cam olarak da dikey, geniş camlar kullanılmış. Odaya daha aydınlık, daha ferah hava katmıştır. Aynı şekilde burada da bir adet pencere camımız bulunmaktadır. Bu odamızda da diğer odamızda bulunduğu gibi burada da bir adet balkonumuz bulunmaktadır. Bu odamızın balkonu havuza, yani ön tarafa bakmaktadır. Hemen balkondan içeri girdiğimizde en son odaya gidecek olursak bu odamızda aynı şekilde ebeveyn banyoludur. Toplamda 30 metrekare kullanım alanına sahip olan, işçilik açısından, hani gerçekten kullanılan malzeme açısından birinci sınıf, pencerelerimiz dikey, geniş olarak kullanılmış, led aydınlatmalar, spot aydınlatmalar tercih edilmiş. Yerlerde gri fayans kullanılmış. Koyu bir renk değil, açık gri fayans kullanılmış. Aynı şekilde bu odamızın da bir adet balkonu bulunmaktadır. Neredeyse tüm odalarımızdan balkona çıkış mevcuttur. Olursak bu odamızda ebeveyn banyolu demiştik. Ebeveyn banyosuna geçecek olursak. Üçüncü odamızdan da çıktıktan sonra ortak kullanım tuvalet ve banyomuza gelecek olursak. İşçilik, kalite, birinci sınıf, gerçekten çok güzel. Geniş 10 metrekare kullanım alanına sahip. Villamızın en üst katına, yani teras katına geldik. Teras katında toplamda 3 adet yatak odası, bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tane de ortak kullanım tuvalet ve banyomuz bulunmaktadır. Hemen sol taraftaki odamızda başlayacak olursak 25 metrekare kullanım alanına sahip olan bu yatak odamız ebeveyn banyolu yatak odamızdır. Hemen ebeveyn banyomuzu gösterecek olursak, banyomuzda beyaz renginde seramik kullanılmış, işçilik, kalite gerçekten çok güzel. Odamıza dönecek olursak tavanda spot aydınlatmalar kullanılmış olup işçiliği, dizaynı, mimarisi çok hoş durmaktadır. Burada geniş camlar kullanılmış olup odanın daha ferah, daha aydınlık görünmesi sağlanmıştır. Yerlerde 60'a 120 seramik döşenmiştir. Bu odamızdan teras katına çıkışımız bulunmaktadır. Bu arada bu, yani en üst katımızda, villamızın en üst bölümünde toplamda 2 tane teras bulunmaktadır. Bu taraftaki terasımız küçük terastır. Şöyle gösterecek olursak yaklaşık 30 metrekare kullanım alanına sahip terasımız göründüğü gibi zaten doğa ve şehir manzaralıdır. Hemen terasımızdan çıktıktan sonra odamıza geçecek olursak diğer bir yatak odamıza geçelim.
Odamıza geldiğimizde toplamda 35 metrekare kullanım alanına sahip olan bu yatak odamızda aynı şekilde tüm villamızın genel havası olarak spot aydınlatmalar kullanılmış. Elektrikli panjur sistemi mevcuttur. Tüm kapı ve pencerelerimizde elektrikli panjur sistemi mevcuttur. Odamızın ekstradan şöyle bir özelliği var. İki terasa da çıkmaktadır. Diğer odadan zaten bu terası göstermiştik. Şöyle gösterecek olursak burası küçük terasımız. Hemen bu tarafa geldiğimizde ise şöyle büyük terasımıza çıkış bulunmaktadır. Aynı şekilde burası da 35 metrekare kullanım alanına sahiptir. Doğa ve şehir manzaralıdır. Bu villamız şehrin tam ortasındadır. Yani merkeze, Altınkum'a, yani her yere yakın bir konumda bulunmaktadır. Villamız dediğimiz gibi tam merkezde bulunmakta demiştik. Çarşı merkeze 700 metre mesafede, Altınkum sahile, denize 1 kilometre mesafede bulunmaktadır. Villamızın bu odasından da çıktıktan sonra teras katındaki en son odamıza geçelim. Villamızın bu odası da toplamda 35 metrekare kullanım alanına sahiptir. LED aydınlatmalar, spot aydınlatmalar kullanılmıştır. Aynı şekilde pencerelerimiz boydan boya kullanılmış, odaya ferah, daha aydınlık bir hava katmıştır. Tüm teras katındaki odalarımızın hepsi terasa çıkış bulunmaktadır. Şöyle aynı şekilde buradan da terasımıza çıkış mevcuttur. Villamız Efeler'de, tam merkezde, çarşıya 700 metre mesafede, Altınkum sahile 1 kilometre mesafede bulunmaktadır. Villamızın fiyatı 4 milyon 500 bin TL'den pazarlıklıdır. 6+1 tam müstakil villamızı bu şekilde tanıttık. Villamız özel otoparklı, özel havuzlu, kendine ait bir şelalesi bulunan, hatta şu görüntüyü de göstermek istiyorum özellikle. Tek tuşa bastığınızda jacuzzi'si çalışan, çok güzel bir havuzu olan bu villamızı bu şekilde tanıttık. YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. ATS Emlak'tan Lütfiye Teş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.